Hasmının karşısına çık. Çıkamıyorsan da bunu gönder, o gelsin.
Şevki'nin yeri diye bir yer varmış. Akşam oraya gideceklermiş Zeynep'le Fikret.
Sen işi bitti bil.
Alacağım. Kardeşimin intikamını alacağım.
Zeynep şunu bastır.
Merhaba arkadaşlar, videomuza başlamadan önce sizden rica ediyorum kanalımıza abone olup ve yorum yapmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi olay büyük. Bu sefer Fikret vuruldu. Yani bu düşmanlar bitmek bilmiyor. Birini öldürüyor, sonra başka birine geçiyor. Yani böyle sinsi düşmanlar olunca insan tabii ki ne yapacağını bilmiyor. Arkadaşlar sizce Fikret ölür mü? Fikret ölürse Halil İbrahim artık neler yapacak? Çünkü sonuç itibariyle Zeynep'in abisi oluyor. E Zeynep de Halil İbrahim'in eşi. Yani artık bu bölümde biraz daha sanki kıyamet kopacak gibi arkadaşlar. Dizide gerçekten kıyamet kopacak. Şöyle farklı kareleri göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi Fikret'in tam da vurulma anı arkadaşlar. Yani silahla kim sıkıyorduğuna artık şöyle sadece eli gözüküyor. Belli ki sanki böyle bir bayan eline benziyor ama yani kim olduğu açıkçası çok da belli olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Fikret burada vurulurken artık bu bölümde ne kıyametler kopacağını hep açıkçası bu da onun belirtisidir. Arkadaşlar bunları sizinle beraber yorumlarda konuşalım. Bakalım kim ne diyecek, bunları sizden duymak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı rica ediyorum. Hoşça kalın, bay bay.